Arkadaşlar merhaba. Tesisat Akademi'de bugünkü videomuzun konusu su akış türbini. Tesisat Akademi'de bugünkü videomuzda su akış türbini nerededir? Su akış türbini nasıl çalışır? Görevi nedir? Ve oluşabilecek arızalarda hangi durumlarla karşılaşacağız? Bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak su akış türbünün nerede olduğunu söyleyeyim. Su akış türbini soğuk su hattında, yani şebeke giriş hattının hemen üzerinde bulunur. Siz sıcak suyu açtığınızda bunu hisseden ilk parça su akış tribünüdür. Peki su akış türbünün görevi nedir ve nasıl çalışır? Su akış türbünün görevi siz musluğu açtığınızda bunu hissedip karta sinyal göndermesidir. Görevi bu kadar. Peki su akış türbünü nasıl çalışır? Su akış türbünü siz musluğu açtığınızda su bu pervaneler etrafından geçerek pervaneyi döndürür. Pervane döndüğünde bir manyetik etki oluşur. Su akış türbünün üzerindeki kart okuyucu bu manyetik etkiyi hissederek karta sinyal gönderir. Kart da sizin musluğu açtığınızın haberini alır ve kombiyi devreye sokarak çalıştırmaya başlar. Su akış türbünü arızalanırsa siz sıcak su elde edemezsiniz. Kombi, siz sıcak suyu açtığınızda belirli kontroller yaparak kombinin çalışmasını sağlar. Bunlardan bir tanesi de su akış türbünüdür. Eğer su akış türbününde bir sıkıntı çıkar ve bu pervaneler dönmezse ya da kart okuyucu bunu hissetmezse kombi diğer elemanları devreye sokmaz. Su akış türbünü sinyali karta gönderdikten sonra kart gerekli sensörleri kontrol eder. Bu sensörlerin sağlamlığını hissettiği anda fanı ve pompayı çalıştırmaya başlar. Eğer su akış türbünü bu sinyali kombinin kartına gönderemezse bu işlemler gerçekleşmez, sıcak su elde edemezsiniz. Şimdi kombi üzerinde de su akış türbünü beraber inceleyelim. Bu elimde görmüş olduğunuz parça da su akış türbünün sensörü. Bu sensör tribünde oluşan manyetik etkiyi hissederek karta sinyal gönderen parçadır. İçerisindeki elektronik kart sayesinde bu işlemi gerçekleştirir. Şurada görüyorsunuz hemen içeride küçük bir elektronik kart var. Bu kart içerideki manyetik etkiyi kombinin elektronik kartına gönderen parçadır.
Su akış türbünde şu şekilde durur. Uçtaki mıknatısla dönme hareketiyle beraber oluşan manyetik etkiyi elektronik kart hissedip kombinin elektronik kartına sinyal gönderir. Su akış türbünün çalışma prensibi bu şekildedir. Kombi üzerinde de size yerini göstereyim. Kombi üzerinde şu arkada görmüş olduğunuz siyah parçada su akış türbünün olduğu yerdir. Bağlı olduğu hat şebeke suyunun kombiye giriş hattıdır. Su akış türbününün daha uzun ömürlü olabilmesi için soğuk su hattındaki bu filtrenin senede bir kontrol edilmesi gerekir. Özellikle bakımlarda daha çok bu filtreye yoğunluk verilirken bu filtrenin de yine bakımlarda gözden geçirilmesi gerekir. Çünkü şebeke hattındaki su içerisindeki pislikler tribünün kanatçıklarını kırabilir. Bu da hem tribünün bozulmasına hem de bu parçaların kombi içerisinde başka parçalara sıkıntı vermesine sebep olabilir. Soğuk su vanamızı kapatıyoruz ve filtrenin tapasını sökerek içerideki filtreyi alıp temizlememiz gerekir. Bu temizleme işleminde diş fırçasıyla beraber yaparsak daha düzgün yapmış oluruz. Filtreyi temizledikten sonra yerine koyup kör tapayı da düzgün bir şekilde yerine sıkarak sisteme suyu verebiliriz. Şimdi kombiyi çalıştırarak sıcak su konumunda nasıl çalıştığını ve sonrasında da su akış türbününün sinyal okuyucusunu çıkartıp ortaya ne gibi durumlar çıkacak beraber gözlemleyelim. Şimdi sıcak suyu açtığımda kombinin çalışma prensibini izleyelim. Fan devreye girdi. Ateşleme oldu. Şu anda kombi çalıştı. Suyu kapattım. Şimdi tribün üzerindeki sensörü çıkartıp tekrar sıcak suyu açtığımda bakalım ne gibi durumlarla karşılaşacağız. Şu anda tribün üzerindeki sensörü çıkarttım. Bunu yaparak tribünün dönmediğini farz edelim ya da sensör üzerindeki okuyucunun çalışmadığını farz edelim. Şimdi sıcak suyu açtığımızda ne olacak beraber gözlemleyelim. Sıcak suyu açıyorum.
Bakın, sıcak suyu açmama rağmen kombide hiçbir hareketlilik yok. Çünkü kombi şu anda sıcak suyun açılıp açılmadığından haberdar değil. Sensörümüz şu anda tribün içerisindeki manyetik etkiyi hissedemediğinden karta sinyal gönderemiyor. Ve elektronik kartta bu sinyal alamadığı için kombiyi çalıştırmıyor. Tribünle ilgili şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Tribün üzerinden genelde dakikada iki nokta bir litre su geçmesi gerekiyor. Yani belli bir miktar suyu hissetmesi gerekiyor su türbünün ki içeride yeteri kadar bir manyetik etki oluşsun ve karta sinyal gitsin. Yeteri miktarda su tribün üzerinden geçmiyorsa bu da yine karta sinyal gönderilmesini engelleyen bir durum. Şimdi bunu da şöyle bir test edelim. Sensörü yerine taktım. Şu anda sensör yerinde. Şimdi sıcak suyu çok az bir şey açacağım. Şuradan musluktan gelen su miktarından da görebilirsiniz. Bakın bu kadarcık bir suda su miktarı şu anda çok az. Bakın kombide herhangi bir hareketlilik yok. Çünkü tribün üzerinden yeterli miktarda su geçmiyor. Şimdi suyu birazcık daha açtığımda bakın kombi hemen devreye giriyor. Çünkü tribün artık suyun geçtiğini hissetti ve çalışmaya başladı. Suyu kapattım. Yani musluktan da yeteri kadar su gelmesi gerekiyor. Tribünün bunu hissedip karta sinyal gönderebilmesi için. Su akış türbünü ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen videolarda yine arıza konularında da su akış türbününe değineceğiz. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.